Merhaba, ben Profesör Doktor Tancan Uysal. Son zamanlarda bizim en büyük gördüğümüz problemlerden birisi de alt çene geriliği ya da üst çenenin önde olması. Biz hastalarımızın çene pozisyonlarını değerlendirmek üzere bir yan kafa filmi alıyoruz. Sefalometrik radyograflar üzerinde. Üst çenenin kafa kaidesine göre nerede olması, alt çenenin kafa kaidesine göre nerede olması aslında milimetrik değerlerle belli. Ve her toplumun farklı farklı ırksal özellikler gösteren toplumların farklı değerleri var. Türk toplumu için alt çenenin bir miktar geride olması normal karşılanıyor. Toplumumuzun belki yüzde yetmişi, yüzde sekseninin alt çenesi çok hafif olsa geride. Ama bu ne kadar geride? Onun miktarı önemli. Bakıyorsunuz sarı ırkta, Japonlarda, Çinlerde alt çenenin çok daha ileri olduğunu görüyoruz. Ama bizde biraz daha geride olması çok aslına bakarsanız normal bir şey. Ama bu problem biraz daha şiddetliyse, bayanlar bu işte birazcık zorluk yaşıyor. Erkekler top sakal bırakıyorlar, böyle yandan bakıldığında hiç de anlaşılmıyor, böyle rahatsız olmuyorlar. Ama top sakalı kestiği zaman alt çenenin hiç olmadığı görülüyor. Ama bayanlar bu anlamda birazcık zorluk yaşayabiliyorlar. Peki böyle ayrım yapmayalım gene de. Biz hangi dönemde ne tedaviler yapabiliriz? Biraz bunları konuşalım sizlerle. Eğer ki küçüklük döneminde bebeğimiz doğdu, bir bakıyorsunuz çenesi yok gibi. Bu çok normal bir şey. Alt çene doğumla beraber zaten bayağı bir geridedir. Ve büyüme gelişimin belli dönemlerinde beş yaşında altı yaşında bir miktarda öne dişleri gelmeye başladıkça öne doğru yürüyecektir. Ama esas en büyük atılımı, hani nasıl boyumuzun çok hızlı attığı, çok hızlı uzadığı bir dönem vardır. Yaklaşık ergenlik dönemi, erkek çocuğu için on iki on üç, kız çocuğu için on bir on iki yaş. Bu dönemler alt çenemizin öne doğru atılım yaptığı dönemdir. Eğer ki hastamız bize geldi ve bu atılım döneminde. Peki bu atılım döneminde olduğunu nasıl anlıyoruz? Bir el filmi çekiyoruz. El filminde kemik yaşının tayinini yapıyoruz. Bizim için her bir dönemin ayrı ayrı kemiklerin birbirleriyle kaynaşmasının önemi var. Ya da çektiğimiz yan kafa filminde omurgaların bir takım şekillerini değerlendiriyoruz ve hastalarımızın kemik yaşı olarak hangi dönemde kaç yaşında olduğunu tespit ediyoruz. Bu dönemin aktif atılım dönemi olması bizim için önemli. Mesela sekiz yaşındaki çocuğa alt çenesini ileri alma apareyi takarsak yıllarca ağzında bir apareyle gezecek. Eğer bir ortodontist gördü ve dedi ki bu çocuğumuzun alt çenesi geride ve tedavi ihtiyacı var. Ama ne zaman? Bunun zamanı yaklaşık olarak o büyüme atılımın çok hızlı olduğu ergenlik döneminde bu tedavinin yapılması gerekiyor. El filmini çektik. Hastamızın çenesinin öne doğru getirilmesi gerekiyor. Yani mandibüler gerilik, alt çene geriliğinin öne alınması gerekiyor. Onun için biz ortodontistler bir takım apareyler yapıyoruz. Geçmişte ağzına hastaların monoblok dediğimiz büyük kütleler takıyorduk. Hastalar çenelerini öne getiriyorlardı ve işte o büyüme gelişim döneminde taktığımız sekiz on ay, on iki ay bu apareyleri takması gerekiyor ki burada kemiksel değişiklikler elde edelim. Alt çenenin geriliği çözelim. Fakat hastalarımız onlarla konuşamıyorlardı. Çok büyük rahatsızlıklar yaşıyorlardı. Okulda arkadaşları dalga geçiyordu ve benzeri. Peki günümüzde neler var? Ve alt çeneyi öne götürebildiğimiz şeffaf plaklarla biz alt çenede Plakların üstüne bir takım rampalar gelerek çenelerimizin çok daha güzel öne doğru ilerlemesini sağlayabiliyoruz. Hem aynı zamanda dişleri sıralıyoruz hem de aynı zamanda çenelerimizi öne doğru getirerek bir takım burada kemiksel değişikliklerin olmasını sağlıyoruz. Yani şeffaf plaklarla biz alt çene geriliğini çok rahat bir şekilde çözebiliyoruz. Ya da üst çene önde ise bir takım hastalarımızda lastikler kullanarak üst çenesini geriye, alt çenesini ileriye doğru zorlayarak bu problemi çözebiliyoruz. Peki büyüme gelişim bitti. Yani geldik yirmi yaşına. Böyle bir durumda ne yapacağız? Alt çene çok geride. Her hastada da alt çene geriliği durumlarında ille de alt çene geride değil tabii üst çenenin önde olma durumda söz konusu olabiliyor. O yüzden hastanın güzel teşhisi konduktan sonra eğer alt çene geriliği çok fazlaysa, ne demek çok fazla? Yandan bir bakıyorsunuz kuş yüzü görünüm denir. Alt çenenin hiç görülmediği. Böyle hastalarda ben ileri tedaviler yapılması gerektiğini öneriyorum. Yani bir kuş yüzü varsa bir ortognatik cerrahi işlemiyle beraber alt çenenin kesilerek, çenenin bir miktar öne doğru getirilerek çok güzel düzeltmelerin sağlanması gerekiyor. Ama ortognatik cerrahi işlemlerinden önce dişlerin alt çenenin kendi tabanında güzel bir şekilde sıralanması, üst dişlerin tamamen güzel bir şekilde sıralanması ve ameliyatla alt çenenin öne doğru getirilip kapatılması gerekiyor. Peki bu tedavileri belli dönemler yapabiliriz dedik de büyüme gelişim döneminde yaptık. Bırakıyor muyuz hastamızı? Hayır. Hemen geri dönme potansiyeli çok yüksek. Dolayısıyla belli sürelerde mutlaka pekiştirmenin çok iyi yapılması gerekiyor. Yani hastalarımıza hiç yoktan geceleri de olsa alt çenesi geri kaçmasın diye bir takım plaklarla, yine şeffaf plaklarla alt çenenin geriliğini, geriye kaçmasını engelleyecek apareyler yaparak buradaki oluşmuş olan kemik yapının biraz daha sağlamlaşmasını, biraz daha sertleşmesini ve problemlerimizin azalmasını sağlıyoruz. Alt çenemiz o kadar fazla geride değil ve alt ve üst çenelerimiz arasında böyle bir mesafe var. Bu belki üst diş, çene, diş, dişleri taşıyan kemik kaidenin arasındaki bir takım uyumsuzluklardan kaynaklanıyor olabilir. Bunun için bir miktar yerine göre üstten iki tane dişin çekilmesiyle ya da üst dişlerin arkaya doğru bir miktar geriye doğru ittirilmesiyle çok güzel bir şekilde dişlerimizi sıralayabiliyoruz. Ne demiştik? Gülümsemenize bir tık kaldı. Şeffaf plaklarla çok güzel bir şekilde bu dişleri sıralayabiliyoruz. İyi günler diliyorum.